Evet arkadaşlar, Pasta Deryam kanalımdan hepinize merhaba. Yine bomba gibi bir tarifle geldim. Şahane bir tarif. Belki çok yerde tarifler vardır ama yaptığım bu tarif çok güzel oldu. Hepinize tavsiye ediyorum. Şimdiden notlarınızı alınız. Yapımına geçelim inşallah. 2 adet yumurtayı yarım çay bardağı şekerle güzelce çırpıyoruz. Mikserle çırpmak önemli. Eğer mikseriniz yoksa el çırpıcısıyla da çırpabilirsiniz. Biraz daha uzun çırparsınız. Sadece aradaki fark bu. Güzelce çırpıyoruz köpürene kadar. Bu arada kanalıma abone değilseniz sizin abone olmanız, yorum yapmanız, beğeni yapmanız benim için çok mühim, çok önemli. Kıymetli yorumlarınızı esirgemeyin lütfen. Ayrıca sağ üst köşede zil butonu var. Zil butonuna basarsanız tümünü seçip tüm videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz. İlerleyen zamanlarda size muhteşem tariflerle geleceğim inşallah. Bu arada yumurta ve şekerimizi güzelce köpürttük. İçine yarım fincan sıvı yağını döktük. 2 su bardağı sütümüzü döküyoruz. Yanınıza 3 su bardağı elenmiş unumuzu alalım. Kontrollü olarak koyacağız. Ben 3 su bardağı aldım yanıma. Kaşıkla yavaş yavaş döküp istediğim kıvama gelene kadar devam ettim. Ben 2,5 su bardağı koydum. Ama una göre, yumurtanın büyüklüğüne, küçüklüğüne göre verdiğim ölçülerle az veya fazla kaçırmış olabilirsiniz. Ona göre ekleyeceğiniz un çok önemli. Fazla veya az gidebilir. O yüzden benim gösterdiğim bir kıvama gelene kadar unlarımızı ekliyoruz. Evet, kabartma tozu ve vanilya ekliyoruz birer paket. Biraz daha karıştırıp kapatıyoruz mikserimizi.
Ve kıvamına bakıyoruz. Bu kıvama çok dikkat edin. Aynen bu şekilde. Yani akıtma yaptığınızdan bir fıt daha katı olacak. Çok hafif katı olacak. Bu kıvamı yakaladığınızda un eklemeyi bırakıyoruz. Şimdi akıtma yaparken kepçeyle yapabilirsiniz. Ancak böyle bir kabınız varsa veya bu akıtmayı yaparken özel kaplar var. Onlardan alabilirseniz daha güzel olur. Ama bu kabınız da yoksa kepçeyle de yapabilirsiniz. Buna çok rahat oluyor. Ben böyle bir kabıma döktüm. Yapışmaz tava çok önemli. Yapışmaz tavayı aygazımıza koyuyoruz. Altını bir güzel açıyoruz. Isıtıyoruz. Elimizle üstten bakıyoruz ısınmış mı diye. Belirli bir ısıya geldiğinde altını kapatıyoruz. Hiçbir yağ kullanmıyoruz tavanın içine. Hiçbir şekilde yapışmayacaktır. O konuda emin olun. Altını kıstıktan sonra pankeklerimizi yavaş yavaş gösterdiğim gibi döküyoruz. Üzerleri hafif hafif göz göz olana kadar bekliyoruz. Zaten birkaç saniye sonra o göz göz olacaktır. Gördüğünüz gibi. Yakın çekim yaptım ki iyi anlayın diye. Evet, bu şekilde olana kadar ters düz yapıyoruz. Spatula ile yapmanız çok önemli. Çevirirken birden çevirin, yoksa katlanabilir. O yüzden birden çevirdiğinizde o katlanma izi olmayacaktır. Çok güzel kabarıyor. Bütün pankeklerimizi bu şekilde pişiriyoruz. Rengi aynen bu şekilde olmalı. Alt kısmı da bu şekilde olacak. Size özellikle gösterdim alt kısmını. Evet, tekrar pankeklerimizi görüyoruz. İşte bu şekilde göz göz olacak. İstediğiniz kıvamda kızartabilirsiniz. Biraz daha fazla kızarmış hali.
Kabardığını görebiliyorsunuz değil mi? Ne kadar güzel kabarıyor. Buna bayıldım. Mutlaka not defterinizde bunu not alın. Hem misafir geldiğinde anında yapabilirsiniz. Sabah kahvaltılarında çocuklarınıza yapabilirsiniz. Benim kızlarım bayılıyor. İçine çikolata sürerek, reçel sürerek, bal dökerek. İsterseniz sade de yiyebilirsiniz. Üzerine pudra şekeri dökebilirsiniz. Çok aşırı tatlı değil, tatsız da değil. Tarifimiz bu şekilde. Tüm ev halkı için muhteşem bir tarif. Evet, kızım deneyimini yapıyor. Bu şekilde de yiyebilirsiniz. Bıçakla arasına çikolata sürüp de yiyebilirsiniz. Hepinize tavsiye ediyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Aboneleriniz benim için çok önemli. Yorumlarınızı da bekliyorum. Yaparsanız mutlaka benimle paylaşın sonuçlarınızı. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.